Zıvanayı test ettiğim 2005 inlettim tüm kolonları. Gözünüz doymadı, kafamın içine sığmadı amına kodumun moronları. Hepinizi test ettiğim aslan varken arayıp da soranlar. Sisteme rest çektim, gördüm para için 9 değil 10 doğuranlar. İzledim oğlanları, tık sayısını baba boğulanlar. Düşmez kalkmaz Allah kendini onun gibi sananları. Gördüm güldüm geçtim.
Fırtınanın petini kes. Kes bu fırtınanın petini. Amına koyayım altı önünün radyosunu.
Dripper, Dripper, Dripper.
Kalmadı, bir şeyleri kalmadı.
Bak 12 önüne doğru çık. Taşa doğru çık. Taşa doğru çık. Amına koyayım soldan ne geldi ya?
Aynen gelin abi, geri gelin, geri gelin.
Bunu al al bunu al bunu al bunu al bunu al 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 bunu çık yukarı.
Bak altı yakaladık.
12 önüne çık. Çık çık 12 önüne çık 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 çık. Taşa doğru çık. Neredeler Cenk bunlar?
Sol, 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 sol.
Çık sola doğru. Invoke tarafındalar mı?
Sol, sol, sol.
Tut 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 tut. Bak gel geldi çapkın boz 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 lan. Amına koyayım ya. Çekil sollu çekil. Bak şu içindeki amına koyayım çocuğu. Kestim petini, petini tekledim çok güzel. Taşa gel. Taşın altı önü, taşın altı önü, taşın altı önü. Taşın altı önü. Gel gir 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 çapkını kes. Al çapkını. Al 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 al. Amına koyayım çocuğu siktir git. Ananı sikerim seni. Sollu gel invoke girişi. Gel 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 gel. Invoke girişine gel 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 gel. Bak Orkus var. Bak Albay Orkus, Albay Orkus petini kesiyorum. Albay Orkus devam et devam et devam et devam et. Petini kestim. Kestim kestim. Çok güzel. Al bunu soldan geldi. Cenkli geldi. Cenkli geldi. Tek at çok güzel. Diğer. Çek çek çarka çek. Çarka çek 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 çek. Bak sağdan siyah sola es geliyor. Tek at tek at. Amına kodum çocuk. Devam et. Sentinel devam et devam et devam et devam et. Güve vur güve vur güve vur vur vur. Vur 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 vur. Amına kodum çocuk. Siktir git. Taşa gel taşa gel. Komboları çek taşa gel. Taşa gel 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 gel.
Ananızı sikeyim sizin.
Ananı avradını, hepsi bana tek attı.
Kargaşadan sevgiler. Bunu sen istedin. Ah, ah. Şimdi oturup izleyin halini gömdüğüm bu son leşim ve repertuar geniş geldi ezberle bu solfeji. Benden üstün olduğunu iddia eden bir aptalın 20 tane şarkısı var ve diss track 15'i. 3-5 tane sikim Sonic fan gazıyla beslenen bir salaksın. Sesin anca sağırları mest eder. Beni bitirme hayallerine fazla kapılmışım belli. Amına kodumun aptalı ben başkalarına benzemem. Kalitesinden belli kayıt yaptığı yer tuvalet. Komik benle rekabet lan hem de büyük cesaret. Ölene kadar şah damarından girecek bu lanet. Sözümde durdum otur seni siklediğime dua et. Kendi hayal dünyandasın bu yüzden hiç yok da Duygu sömürüsünde internetten yazıyor yok param. Ben kimseye demedim abi mention at diye. Yani yüreksiz bir kancık için abilerimi toplamam. 10 yaşında fanlarının kaldırır mı midesi? Ne ara sikime dert oldu bu hilkatın garibesi. Ben de battle'ın iğnesi, gel İstanbul'un ibnesi. 21 yaşında hala kasıyor abone hilesi. Şimdi diz çök orospu, çünkü önüne geldi bosun. Adet günün vertigosu, yapma dur yeter diyorsun. Bana bulaşmak akıl işimi siktiğimin embriyosu. Seni sikime taktım çünkü bir kondoma benziyorsun. Bırak klavyeni de varsa görek bir şekilin. Bayağı zoruna gitmiş belli büyük beyaz diş ekinin. Rap hayatım bitti, kurtar götünü yeni bir işe girip. Bu hayatımda gördüğüm tek travesti diş hekimi. Freestyle'de şaibe mi sikeyim senin iftiranı. Para verip de izleseydin konuşmazdın. İntiharı yaşatırım bu Türkçe rapte adam gömme inkılabı. Çok ağzına aldın ondan oldu boğaz iltihabın. Prim kasan kim ladisini paylaştırıyor kankisine. Tek bir tane pancın yok ki bence bir daha bak disine. Ve ayrıca hiçbir sikim bilmeden de konuşma. Norm 3 defa çıktı ulan kargaşanın partisine. Eşek yarışı mı? Çok komik lan ediyorsun. Yoksa porno izlemeyip onu mu takip ediyorsun? Uçak yoksa sana binerim hem de demem dur falan. Ne dersin? Konserim var 2 ay sonra Urfa'da. Nasıl kıskanıyor gelip kupalarımı görseydin. Adım stalker olurdu sana sanalda sövseydim. Ya da bir diss yapacağım deyip 50 defa dönseydim. Keşke 16'ında bıçak yediğin anda ölseydim. O fanların dahi diyecek dinleyince rap bulan. Pette kanatlanamadıysan cigara sarıp rap bulan. Bir şarkımla bittin artık yaşamak olur tek doğan. Sikime kadar yolum var ne edeceğim olan beddua. Çoktan usta oldum sen hep bekle yolun başında. İzle neler başardığımı henüz 20 yaşında. Bence fazla kaşınma lan, önüne gelene diss yapıyorsun. Bir gün gidip babana diss yaparsan inan şaşırmam. Sana birinci demek hip hop sanat içindir evet. Bir bak bütün dikkat çekme çaban yarak içindi demek. Hidra baba birinci gene ve sen anıran amele sakına gelip 3 günde bir diss yazıp da bana primci deme. İşini gördüm gök lalesi şimdi atla yataktan. Gel be patlama hapla takılma sapla gavatla. Benden iyi rap yapacaksın desen abrakadabra. Ben takma dişle geziyorum bu ipne takma yarakla. Pirincin taşlarını sana mı düştü ayıklamak? Fazla gelir sana bu parça artık adamı sayıklama. Ben fakiri ayıplamam fakat sensin hayıflanan. Götünü beleşe verdiğinden yok sanırım kayıt paran. Ayık kafan bana dalaşman için hiçbir sebep yok. Anca götünü yırtıyorsun o şarkılarda emek yok. Yaptığın şop çok komik, ben adamı bir pancımla döndürürüm karıya. Bu yüzden şop yapmama gerek yok. İlk ve son bu reklama gerek yok, böyle tek çakacağım. Hoşuna gider dinle bununla kulakların rap tadacak. 20 günde 48 satır mı sokayım reklamına? Bu şarkıdan sonra söyle nasıl hala rap yapacağım. Uğraşmadım yazmak için kimse gelip sormasın. Çok uğraşıp yazsam olurdun lan kemik torbası. Bana diss atma hayallerine kapılan rapçi bozmaları. O hayallere son verin ki sonumuz böyle olmasın. Böyle koyarım amına, anladın mı Hidra rap demek. Benim adım Metin Oktay'sa sen Mustafa Pektemek. Dinledikçe kudur göt stüdyo kapını tekmele. Ben bir karıyı bir kere sikerim, başka cevap bekleme. Yeter mi lan?
Topla kofti dostlarını, kültür fakiri postlarını al da tıpış tıpış kay bakalım lan. Kural var mı bak bakalım, dal geçmişine bir de özgeçmişime bak. Benim çıkmaz sokaktan lan evim, çıktım sokaktan Mars yerim, para bizde gibi. O yüzden hepinizin birdenbire tarzı değişti. Yancı saflarını geliştirsem ben dikte ve solfej demiştim. Apartman çocukları pek bir sevimli, pembe kafamla abilerinizle bir güzel çayımı da içtim. Takıldığınız karılar fanım demiştim. Şimdi sen ağla. Bu son gazda fletmem pedalımı asla. Dedim asla, aldatmasın asla. Sikmeyeyim company'ni, şarkıma çalıntı atla. Bu karma. Bilmiyorum futbol kim o ama kont LeBron balyoz gibi iniyorum ding dong. Ziller çalıyor kim o, yine kim o bilmiyorum. Diyor ki sen bizi biliyorsun ne bu eko. Anlamsız kaygım yok senden var zilyon tane olsa da beton. Kariyerim trap'i cool autotune sizin için. Onu bile düzgün söyleyemez sikik herif. Bana diyor Bronx'ta mı yaşadın, hayır sikik herif. Okuma yoksa aç Netflix sikik herif. Yine geldi bak yeri lafın cahil herif. Kafiye yoksa sikik herif. Kafiye ne ki siz gidin geri geri. Damım götünde şok aldım telif. Desin çoktan diklol üzdün beni. Kıyaslamamız olamaz cicim. Seninki barizden dümdüz beyin. Benimki rengarenk saçım gibi flow çalıntı dediğin yanındaki. Sözlerime kadar gafiledi, karıma kadar küfürledi ama dönüp bana bunu yaptın dedi. Bok çukurundan çıkıp geldim, tek başıma hep göğüs gerdim. Kötü yalamaktan mı şişik dilin? Tosun rapim bana hayli hafif. İndirdim bana hep kalkan siki. Korkundan kendime kalkan diktim. Buradayım hala nereye bitti?
Bir sana bakayım. Bir bana bakayım. Producer checked. He. Rap check. Singer check. Artworks check. Directing check. Styling check. <laughs> Söyle kaset, ne var başka? <laughs>